Neden çıkarıyorsun? Çok sevmiştin. Bayıla bayıla taktın. Şimdi neden çıkarmaya çalışıyorsun?
Lütfen bana öyle kızma. Her şeyi mahvedeceksin. Eğer bizi biri duyarsa...
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Ha? Beni böyle mi susturacaksın? Ne sanıyorsun söyle. Beni dışarıdakilerle tehdit edip rol yapmaya mecbur mu edeceksin yani?
Rol yapmak değil bu. Onların yanında mutlu bir çift olmak zorundaydık. Rol yapmaksa ben de yaptım.
Dışarıda olanlar basitçe rol kesmekten çok daha fazlaydı. Bana bakıp bakıp gülümsemen, koluma girmen. Neden yapıyorsun bunları?
Unut gitsin binbaşı. Söylesem bile anlayacak gibi değilsin. Benim de açıklayacak sabrım yok zaten.
Paro! Paro!
İşte didiştiler. Kazanma vakti geldi. Şimdi öfkeden çıldıracak.
Sana defalarca söyledim değil mi? Seninle konuşurken yüzüme bak. Sence dalga mı geçiyorum? Şimdi de rol yapmam gerekiyor. Ha? Sana aşıkmış, değer veriyormuş gibi rol mü yapmalıyım yani? Senden nefret ediyorum. Yüzünü görmeye bile tahammül edemiyorum. Aynı ortamdayken ruhum daralıyor, boğulacak gibi oluyorum. Ama bu senin için bir fırsat değil mi?
Binbaşı, dinle lütfen.
Söyleyin, ne oldu? Biraz ayrıntı verin.
Görmeniz gereken her şeyi göreceksiniz orada.
Yeterince gördüm, dinledim, bitti. Öncelikle kendine yalan söylemeyi bırak artık. Bu sevgi dolu ve normal bir evlilik değil. Bunu sen de iyi biliyorsun. Bu bir evlilik değil. Bu resmen bir ceza. Eğer işim tehlikede olmasa asla yapmazdım. Bu evliliğe her an sıkıntı çekmeye razı olmazdım.
Ya ben ne yaşıyorum? Bunu bir an olsun düşündün mü? Sen bunu işin için yaptığını söyledikçe ne hissediyorum düşündün mü hiç? Binbaşı, bu senin için ne olursa olsun benim için bütün hayatım demek. Konu sensin. Konu aşkımız.
Senin de aşkının da canı cehenneme, anladın mı?
Bayan Damyanti, durum aslında gördüğünüz gibi kötü bir şey değil.
Yeter Parvati. Bu kadar yeter. Bu yalanlar, bu kandırmacalar bitsin artık. Sizi daha gördüğüm anda anlamıştım. Evin içinde sergilediğiniz bu aşık çift görüntüsü koca bir yalan. Rudra Pratap Ranavat. Ben insandaki gerçeği ortaya çıkarmasını çok iyi bilirim. Bir erkeğin gözünün içine baktığım anda bir kadını seviyor mu yoksa ona eziyet mi ediyor? Hemen de anlarım.
Yanılıyorsunuz. Ne gazetedeki o fotoğraf, ne bana eziyet ettiği, ne de bu gördükleriniz gerçek.
Parvati, her şeyi kulaklarımızla duyduk. Resmen gördük. Sana nasıl bu kadar sert?
Lütfen açıklamam için bir şans verin bana.
Parvati canım, boş versene artık. Bu rol yapma ısrarı neden? Bayan Damyanti...
Ben kendi adıma konuşabilirim. Kendini ifade etmen için bir şans vereceğim. Söyleyeceklerin sadece gerçekler olsun. Yoksa buradan hemen çıkar giderim ve binbaşının da kendine yeni bir iş bulması gerekir.
Söyleyin. Bu nedir?
Bir yuvarlak. Ne olacak? Anneannemin suratı değil herhalde.
Evet, doğru, bir yuvarlak. Peki neyi temsil ediyor?
Her şeyi olabilir. Pizza, sıfır, her şey.
Başka?
Ne demek bu? Dünya, gökyüzü, güneş, ay, bilezik, bir sürü şey olabilir. Sen ne demek istiyorsun anlamıyorum Parvati.
Ben onun anlatmak istediği şeyi anladım. Bir olay karşısında herkesin kendine göre bir bakış açısı vardır, değil mi? Doğru mu Parvati?
Doğru efendim. Tabii ki biliyorum, siz benden çok daha deneyimlisiniz. Hayatta benden fazla şey görüp geçirdiniz. Ama ben de kendi yaşadığım hayatı biliyorum. Benim için iyi olanı bilirim. Tabii kötü olanı da. Buna inanmalısınız. Size hak veriyorum. Gördüğümüz şeyin ille de gerçek olduğuna inanıyoruz. Ama kimin gördüğü de önemli. Ne gördüğü, nasıl gördüğü, nasıl anladığı. Bunlar herkese göre değişir. Gazetede çıkan o fotoğraf pek çok insana tek şey düşündürdü. Binbaşı bana eziyet ediyor sandınız. Ama böyle bir şey yok. Bu doğru değil. Bugün size bütün gerçeği anlatacağım. Hayatım defalarca tehlikeye girdi ve hepsinde binbaşı sırf beni korumak için hayatını tehlikeye attı. Sadece bir kez değil, birçok kez. Bazen haydutlara, bazen diğer kötülere karşı. Beni sefil bir hayat sürmekten o kurtardı. Ona borcum o kadar büyük ki. Ama inanın, şu ana dek bana kendimi borçlu hissettirmedi. Onu seviyorum ben. Hatta evlenme teklifini o değil ben ona yaptım. Ve o gece ona aşkımı kanıtlamak için de dışarıda tek ayak üstünde durmayı bile göze aldım. Ben bunu kendim istedim.
Ne demek bu? Bunu yapmanı senden binbaşı istemedi mi?
Hayır.
Bunu bana yaptıran aşktı. Bayan Damyanti, gazetede benim yağmurda ayakta durduğumu gördünüz biliyorum. Ama görmediğiniz bir şey var. Çok önemli bir şey. O gece binbaşı beni kucaklayıp içeri taşıdı. Ve bütün gece bana baktı. Sabah uyanınca da bana sorduğu ilk şey iyi misin oldu.
İyi de ben hala evliliğinizin neden bu kadar aceleye geldiğini anlamış değilim.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।